Merhaba. İstanbul'da yeni yapılan Çamlıca Camisi'ndeyim. Buradaki İslam Eserleri Müzesi'ni şimdi birlikte gezmeye çalışacağız. Tabii ben bu konuda bilgili biri değilim. Ben sadece gördüklerimi size iletmeye çalışacağım. Bu konuyla ilgili orada göreceğimiz eserlerle ilgili hocalarımızın çalışmaları vardır. İnternette kitaplarını bularak ya da bunları takip ederek bilgi sahibi olabilirsiniz. Evet, müzenin cami içerisinde müzenin girişine doğru ilerliyorum. Evet, iç mekanda arkadaşlar karşıdaki kapı giriş oluyor. Bakalım neler göreceğiz. Tarihi halılar arkadaşlar. Büyük olasılıkla yüzlerce yıllık cami ve saray halıları ya da büyük konaklardan toplanmış eserler olsa gerek diye düşünmekteyim. Çok büyük bir yer halısı arkadaşlar. Arkadaşlar, Hazreti Muhammed'e atfedilen eserler bölümüne gireceğim. Tabii oldukça kalabalık bir Ramazan günündeyiz. Sakalı Şerif kutuları sayın arkadaşlarım. Evet. Hile-i Şerifler değerli arkadaşlarım. Peygamber Efendimizin şeceresi değerli arkadaşlarım. Tamam. Çok güzel hat örnekleri değerli arkadaşlarım. Tarihi rahleler, mihrap şamdanları değerli arkadaşlarım. Büyük camilerden sanırım. Sakalı Şerif muhafazası. Müthiş bir örnek. Şamdan örnekleri.
Mangal örneği, sehpa, Kur'an-ı Kerim muhafazası. Değerli arkadaşlarım, bu eser Mevlüt kürsüsü imiş. Büyük olasılıkla saraylardan getirilen bir eser. Değerli arkadaşlarım, Hazreti İbrahim'in makamının kisvesi. Kabe kapısının perdesi değerli arkadaşlarım. Kabe'yi gösteren bir resim çalışması. Kabe kuşağı değerli arkadaşlarım.
Bunun
Aynı özellikte bir başka kuşak. Evet, Kabe örtüsü değerli arkadaşlar. Kabe'nin yazdığına göre değerli arkadaşlarım 1614'teki onarımında çıkan gümüş kaplı ahşap bir asa. Mahmeli Şerif değerli arkadaşlarım. Arkada da Osmanlı döneminde Hicaz'a hediyeler götüren sürre alayı görülüyor. Çok güzel dijital bir takım ortamlar oluşturulmuş müzede. Bu da gayet hoş tabii ki, gelenekle geleceği birleştirmek açısından hoş bir çalışma olmuş. Evet, müzenin üst katına doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, Kur'an-ı Kerim örnekleri arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok büyük bir Kur'an-ı Kerim örneği.
Çok güzel bir çalışma. Dijital. Esmaül Hüsna örnekleri, ilmihal bilgileri. Evet, tesbih örnekleri değerli arkadaşlarım. Sandıka puşideleri arkadaşlar. Yani muhafazaları.
Abi bir şey soracağım. Bu ne? Bunların adı ne?
Bunlar ermiş kişilerin tabutlarının üstüne konuluyor. Evet, bir küçüğe açıklama yaptım. Evet. Gümüş bir pahli. Başörtüleri, çevreler. Hırkayı Saadet'in muhafazası değerli arkadaşlarım. Hırkayı Saadet muhafazası. Evet, ünlü tılsımlı gömlekler.
Ayetler var bak üzerinde. Savaşa giderken kullanıyorlarmış ya bunları, içlerine giyiyorlarmış.
Geldik padişah kaftanlarına. Bunlar çocuk kaftanları. Üstlük ve kaftanlar. Pabuç ve çizmeler, terlikler.
Onun mührüymüş o bol.
Bir at takımı arkadaşlar. Ve silahlar. Oklar, baltalar, kalkanlar, kılıçlar, miğfer, sancak ve bayrak alemleri arkadaşlar.
Evet, işlemeli kılıçlar, kamalar, oklar görülüyor arkadaşlar. Yine kılıçlar. Evet, bir Zülfikar kılıç örneği. Evet arkadaşlar, yazıldığına göre Artuklu döneminden kalan bir davul. Evet, tarihi İznik Çinileri örnekleri değerli arkadaşlarım. Dünyanın en ünlü Çini örneklerinden tabii. Yine tarihi vazo ve tabak örnekleri. Tabii biz Türklerin çok eski ve önde geldiği bir zanaattır Çini zanaatı. Ve tabii aynı zamanda hem bir zanaat hem bir sanat. Evet, hat örnekleri, tuğra örnekleri. Evet, artık beratlar, fermanlara geldik arkadaşlar. Padişah beratları, fermanları. Onların saklandığı bir kutu. Yazıhane malzemeleri değerli arkadaşlarım. Mürekkepler, kalemlikler, makaslar gibi aletler.
Karşınızda bir matematik kitabı ve ölçme biçme işlerinde kullanılan bir takım aletleri görüyorsunuz. Ve sanırım Kabe ile ilgili yapılan bir takım ölçümlerin kaydedildiği bir unsur var hemen karşıda da. Arkadaşlar, bu gördüğünüz Fatih Sultan Mehmet'in çocukluğunda yapmış olduğu çizimlerin içinde yer aldığı defter. Evet. Burada onunla ilgili açıklama. Karşıda bir güneş saati, Teodolit ve burada da eski bir harita çizim örneği değerli arkadaşlar.
Ben buraları deniz zannediyorum. Buralar kara zannediyorum.
Evet, Akdeniz çevresinin ve Avrupa'nın bir bölümünün haritasını görüyorsunuz arkadaşlar.